Sen şaka mısın? Aşkım yazdı. Hayır adam evli, ne kadar rahat konuşuyorsun ya. Sen
2-3 aydır ben senden yani
Veysel bak yapma bak ya.
boşanalım diyecektim. Seni sevmediğimi söyleyecektim.
Ya sen salak mısın? Nasıl konuşuyorsun?
Asena.
Yapma yapma yapma.
Evet şimdi telefonu televizyonun arkasına koymaya çalışıyorum. Burası nasıl oldu? Şöyle bir bakayım. İyi mi? Bence iyi. Burası çok iyi. Şimdi Asena'nın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel olacak. Asena'yı çıldırtacağım. Aha geldi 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 geldi. Geldi şimdi arkadaşlar. Videoya geçiyoruz. Haydi bakalım. Gel aşkım.
Açmasaydım kapıyı. Hı?
Nasıl? Ne oldu?
Geç açtın diyorum kapıyı diyorum, açmasaydım.
Telefonla oynuyorum aşkım. Ne oldu?
Telefonla oynuyorsun. Telefonla oynuyorsun. Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Kız hayret ha, hiç çağırmayan kız bugün kahve içelim mavi içelim. Bak herkes beni sevmeye başladı. Kıymetli değil. Film izleyek mi?
Sen kıymetini bekle izleyelim aşkım.
Yalnız yaptın mı?
Yapmadım.
Doğru söyle.
Ne yaramazlığı yapacağım aşkım?
Evde ne iş yaptın?
Hiçbir şeye oturdum.
Yalan söyleme.
Film izledim evet. Galatasaray maçları. <laughs>
Ya. Saçım saçım.
Bilerek yapmadım, sakin ol.
Aa! Ne yaptın lan?
<laughs>
Kızı neden ben vurdun şiddet? Kadına şiddete hayır. Flamingo acıdı. Ne açalım?
Tralalo.
Oldu kırıyorduk
Doğduğun ev kaderindir.
Aşkım şu kapıyı...
cevizleri ya.
Aha doğduğun ev kaderindir. <laughs> Açtım, doğduğun ev kaderindir çıktı.
<laughs>
Kapıyı bir kapatsana köle.
Peki nasıl olacak o zaman kek? Peki şöyle havuç.
Kek yapıyorlar Veysel beraber. Biz de kek yapak mı koca?
Yapalım aşkım.
Ne keki?
Sırtını başını şey yapıyor.
Ne kek yapalım? Aşkım.
Kek spangle.
Aşkım o değil de biz hiç kek yapmadık ha.
Evet. Oh.
Ne açalım?
Aşkım işte.
Hı?
Ve bir dişi yakından bakmaya geliyor.
Yok acıktı, ayağımı nasıl vurdun lan? Var ya seni bir gün vurup öldüreceğim ha.
Bu neden burada? Hı? Bu neden burada?
2021 İstanbul diyor. Onun o ne lan?
Bu kim?
Dur be aşkım bir şey kim kim? Lan kim kim lan bırak.
Gördün mü o kim? Tamam bakacağım, bir şey yok.
Lan kim kim lan?
Mesela video izlemiyordum.
Lan video izliyordum ha, buna bakıyordum.
Tamam bir dakika.
Ne?
Ötekisine bakayım.
Ötekisi ne?
Veysel Haydar kim? Sırıtma, sinirimi bozma.
Haydar kim aşkım? Faruk lan o, manyak mısın?
Veysel Haydar diye kaydetmişsin, Faruk diyorsun. Kim söyle?
Kimse arkadaşım aşkım.
Kim arkadaşın?
Arabayla ilgili reklam falan dedim ya. Lan arabayı kaplatacaktım ya. Onun için.
Veysel şaka mısın? Aşkım yazdı.
Lan <laughs> sen de dalga geçme, manyak mısın?
Oğlum hasta mısın? Bak yapma, bak sinirleniyorum.
Lan bir şey yok, manyak mısın? Arabayı kaplatacaktım manyak.
Aşkım yazdı diyorum. Aşkım yazdı.
Tamam yanlış atmıştır, manyak mısın?
Veysel Faruk sana aşkım yazıyor, yanlış atmıştır diyorsun.
Ne yani, ben sana gönder.
Bak yapma.
Diyorum ki sana, ben sana gönderdiğim mesajı belki arkadaşıma atabilirim yanlışlıkla. Onu diyorum sana.
Arayacağız. Arayacağız.
Tamam dur hadi.
Bu kim? Faruk yazıyor.
Tamam Faruk işte oğlum.
Bir bırak, bir kapatma.
Kapat.
Niye kapatıyorsun?
Lan, lan kapat, manyak mısın? Gece gece manyak mısın? Bırak sen şunu.
Tamam bir dakika.
Tamam bırak.
Bir dakika.
Kim aşkım o?
Konuş.
Tamam dur.
Alo.
Alo.
Efendim aşkım.
Alo.
Ne aşkım, Faruk'la görüşecek. Dur bir, ne yapıyorsun?
Bak yapma. Alo.
Alo.
Kimsin? Tanıyamadım.
Bir şey... Pardon, kiminle görüşüyorum?
Ben Asena da sen kimsin? Veysel Faruk diye kaydetmiş.
Aşkım yanlış numara, yanlış.
Aradım, sen çıktın.
Faruk mı? Ya ben Veysel'le muhatap oluyorum da asıl sen kimsin Asena ya?
Veysel, Asena diyorsun, sen kimsin diyorsun Veysel.
Lan sus, manyak mısın? Bir sakin ol aşkım, beni tanımıyor. Lan yalan atma. Yalan atıyor aşkım, yalan atıyor.
Ya ben kiminle görüşüyorum? Bir bana söyler misin?
Söyleyeceğim ya. Beni bu kadınla niye muhatap ediyorsun? Veysel
Ay aşkım inan ki yalan atıyor şu anda aşkım. İnan ki.
Veysel beni çıldırtma.
Lan Faruk lan o, manyak mısın? Ya yanlış numara kardeşim, kapatır mısın?
Bir susar mısın? Bir sus, sen bir sus. Ben seni tanıyabilir miyim?
Tabii ki de tanıyabilirsin. Veysel'in sevgilisiyim ben. Veysel'in sevgilisiyim ben.
Aşkım yalan atıyor. Aşkım yalan atıyor ya.
Ya nasıl sevgilisiyim? Evli o benimle evli. Nasıl sevgilisiyim? Sen bilmiyor musun?
Sevmediğini söyledi ve bana da seninle boşanacağını söyledi.
Aşkım öyle bir şey yok. Sen dur bir sakin ol.
Veysel.
Şey yok ya. Veysel sen ne saçmalıyorsun ya?
Allah'ım çıldıracağım ya. Sen
Lan bir sakin ol bak harbi.
Sevmeyen bir erkekle hala evli kalabiliyorsan çıldır zaten.
<laughs> Aşkım bir.
bir şey söyleyeceğim. Burada yanında ben tanımıyorum diyor. Beni çıldırtacak mısın?
Tanımıyorum. Yüz et, yüz et, yüz et bizi, yüz et.
Gülme. Ya şaka falan değil değil mi? Sen ciddisin yani şu an.
Hayır, hiç de şaka falan değil.
Aşkım sakin ol, sakin ol. Gel otur şuraya, ben anlatacağım sana Faruk o.
Boşanacağını söyledi.
Hayır adam evli, ne kadar rahat konuşuyorsun ya. Sen
Seni sevmeyen bir adamla sen evli kalıyorsun canım. Kusura bakma yani.
Lan kapat, yalan atıyor aşkım, yalan atıyor.
ben arayacağım. Ben arayacağım 5 dakika sonra seni. Bekle. Kim? Bu kim söyle.
Aşkım inan ki ben bilmiyorum.
Söyleyeceksin.
İnan ki ben bilmiyorum.
Veysel gülme karşında gıcıma gıcıma karşında gülme.
Tamam. Sakin ol. Tamam bilmiyorum, bilmiyorum.
Kim dedim? Tamam kim söyle?
Tamam Faruk diyorum sana.
Veysel bak yapma bak yapma.
Tamam otur be gel. Gel bir otur. Gel bir otur.
Kim?
<laughs> Gel bir otur.
Kim? Yapma.
Tamam gel bir otur. Aşkım dur be ağlama, neyini ağlıyorsun?
Söyler misin?
Tamam dur be ağlama.
Tamam söyle bak söyle.
Ben diyorum sana Faruk diyorum. Oğlum o yüzüğünü yaptın.
Söyle diyorum bak inadına inadına Faruk deme bana. Veysel kadın aşkım diyor bana. Bir cevap verecek misin? Ben herkesi buraya toplayayım mı?
Herkes kim? Sen ne herkes gene?
Veysel bak şaka boyutunu geçti bu karşında gülme. Ya ne yapıyorsun sen? Niye gülüyorsun?
<laughs> Hareketlerine gülüyorum. Öyle bir şey yok çünkü.
Ya sen salak mısın? Ne gülüyorsun ya?
Lan hareketlerine gülüyorum. Sakin.
Ya bak bir açıklama yap.
Tamam tamam.
Bir açıklama yap.
Tamam otur, açıklama yapacağım. Açıklama yapacağım. Açıklama açıklama.
Ya gülme karşımda bak sinir oluyorum gülme. Gülme. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam gel otur bir şey.
Tamam söyle.
Tamam gel otur. Otur bir sakin ol, anlatacağım.
Tamam söyle. Söyle. Oturdum dinliyorum söyle.
Aşkım sana söyleyecektim.
Neyi söyleyecektin? Anlat dinliyorum.
Böyle bir şey oldum işte. Bir anlık hataydı gerçekten hani.
Veysel şaka mı yapıyorsun? Veysel salak salak ezbere konuşuyorsun. Şaka mı yapıyorsun? Beni mi yiyorsun? Bak şu an ben yaşadığım olay gerçek mi?
Ezbere değil, evet.
Şaka mı? Ben çözemiyorum anladın mı?
Gerçek niye gerçek olmasın?
Nasıl gerçek? Nasıl gerçek olmasın?
Ne, bunun şakası mı olur? Sana anlatıyorum. Nereye?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum nereye? Gel buraya lan.
Sen salak mısın?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya tamam. Tamam gel buraya.
Ne? Veysel sen salak mısın? Tamam diyorsun.
Tamam gel şuraya geç. Geç.
Ne geç ne?
Açıklama yapacağım, geç. Geç tamam.
Veysel beni çıldırtma. Ne açıklama?
Ya diyorum sana açıklama yapacağım, anlatacağım.
Bak bak.
Bak vuracaksın diye kavga edeceğiz, kavga edeceğiz.
Ya! Ya bir. Allah'ım ya Rabbim ya şaka mısın?
Geç anlatayım.
Şaka mı yapıyorsun?
2-3 aydır ben senden yani
Veysel bak yapma bak ya.
ilgin azalmıştı çünkü. Lan. <laughs>
Ya şaka mı yapıyorsun ya?
Tamam dur bir sakin ol. 2-3 aydır.
Ya bak bak salak gibi gelip konuşuyorsun bak ne 2-3 ay.
Oğlum kırdın lan, kırdın her şeyi. Diyorum ki sana.
Ya salak mısın?
2-3 aydır. Evet böyle biriyle ilişkim.
Ya ne 2-3 ay sen aptal mısın? Ya ne biçim konuşuyorsun ya? Ne 2-3 ayı? Evleneli bir sene oluyor. Neyin 2-3 ayı?
Sana bunu anlatacaktım zaten. Boşanalım diyecektim. Seni sevmediğimi söyleyecektim.
Ya sen salak mısın? Nasıl konuşuyorsun? Allah'ım böyle bir şey yok ya.
Yani ne, zorla mı? Olmuyor, zorlamamızın bir anlamı yok. Sürekli kavga ediyoruz, tartışıyoruz.
Ya bu ne demek? Bu ne demek? O zaman gelirsin olmadığını söylersin. Ben seninle anlaşamayınca gidip aldatayım mı ben seni? Gidip 2-3 ay başkalarıyla mı görüşeyim? Olmadı demin aşkım aşkım diye niye sarılıyorsun? Olmadıysa gelip söylersin, olmadı dersin ya. Konuş.
Tamam, ayrılırız. Kendini üzmene gerek yok. Sen de hayatına bakarsın.
Gerçekten var, yazıklar olsun, başka hiçbir şey söylemiyorum.
Ben sana söyleyecektim, sen kendin bir anda şey oldun yani. Bir anda kendin önüne gel gel gel, tamam.
Tamam ben toplarım her şeyimi, bırak.
Tamam toplarsın gel.
Tamam bırak. Veysel bırak o zaman.
Tamam gel gel. Gel toplarsın gel.
Neyine gel neyine?
Tamam gel toplarsın gel.
Ya ben ne düşünüyorum?
Senin de arkadaşın hem de.
Ya salak salak konuşma, şaka mı yapıyorsun?
Ciddiyim.
Veysel doğru söyle.
O bana yazdı. Öyle.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Ya bir de ciddiyim diyor, gülüyor ya.
Gel. Gel.
Gelme.
Tamam aşkım gel.
Gelme, toplayacağım eşyamı.
Tamam gelme topla.
Eşyamı toplayacağım, gelme.
Tamam gel bir iki dakika daha gel, ondan sonra topla.
Ya neyine 2 dakika daha gel.
Topla, nereye gidiyorsan git gel. Gel topla.
Veysel oturma odasında ne var? Ne gel ne gel.
Bir şey yok, konuşalım diye seni şimdi gideceksin, diğer odaları da mahvedeceksin. Gel.
Mahvetmeyeceğim, eşyamı toplayacağım.
Tamam gel, ben giderim.
Çekil.
Bu ev senin olsun. Gel geç otur. Ben giderim. Geç. Geç.
Ya şaka mı yapıyorsun? Bak bak kaldıramıyorum.
Niye vurdun kafama? Ben sana vuruyor muyum?
Tamam söyle gel dedin.
Tamam Asena, işte 2-3 aydır böyle arkadaşım mesaj attı. Biz de konuşmaya başladık.
Allah'ım hala 2-3 ay diyor ya.
Ben sana bunu söyleyecektim zaten, böyle böyle bir şey var artık.
Tamam söyledin. Bitti mi?
Sürdürmüyoruz.
Eşyamı toplayacağım.
Eşyan toplamana gerek yok. Gel buraya. Ağladı arkadaşlar, ağladı. Şu anda amaçlarıma ulaştım. Asena.
Arabanın anahtarını ver.
Gel tamam vereceğim. Gel.
Ver. Tamam ver.
Tamam gel.
Cebinde mi?
Gel.
Çıkar.
Tamam gel.
Çıkar arabanın anahtarını.
Tamam gel.
Çıkar. Gideceğim. Çıkar şu arabanın anahtarını.
Tamam gel. Otur bir otur.
Çıkar, öldürürüm bak seni. Bak elimde kalırsın.
Tamam sus, sakin ol. Ki neyin elinde kalacağım?
Ver anahtarı. Ver anahtarı. Şu anahtarı ver.
Tamam oturur musun lütfen?
Anahtarı ver bana, otur deme bak, polis çağırttırma bana buraya.
Oğlum ne yaptım sanki polisi çağıracağım?
Ya nasıl ne yaptın? Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Sana bir şey mi yaptım? Sana bir şey...
Bak Veysel yapma bak, bak sinirleniyorum.
Güzel kulak çınlaması ister misin?
Tabii tabii tabii. Sen istediğin gibi vur.
Asena.
Yapma yapma.
Yapma! Gülüyorsun bir de ya. Gülüyorsun. Karşımda bir de.
Tamam bitti.
Gülüyorsun.
Tamam gel otur.
Şu arabanın anahtarını ver.
Arabanın anahtarı nerede bilmiyorum. Ne yapacaksın arabanı?
Ya arabanın anahtarını ver. Çıldırtma. Ver şu arabanın anahtarını.
Tamam bir otur aşkım, bir şey açıklayacağım. Gel bir otur.
Ya aşkım diyor, sen şaka mısın?
Tamam gel bir otur.
Öldüreceğim bak seni.
Otur bir, otur bir.
Öldüreceğim bak.
Otur bir şey diyeceğim. Son kez bir şey diyeceğim. Son kez.
Öldüreceğim bak.
Kur'an çarpsın son kez. Kur'an çarpsın diyorum. Kur'an çarpsın otur bir. Kur'an çarpsın.
Söyle.
Tamam otur.
Söyle. Sok bunları da.
Lan salak mısın? Yüzü atma gel bir şey diyeceğim. Lan. Gel bir otur.
Ver şu arabanın anahtarını.
Otur lütfen otur.
Tamam bir saattir otur diyorsun.
Tamam otur. Bu sefer gerçekten bir şey açıklayacağım.
Ver arabanın anahtarını.
Gerçekten otur.
Şu arabanın anahtarını ver.
Aşkım. <laughs> Sen bana geçenlerde kalkanda kışkırtma çekmiştin ya. <laughs>
Yani gülüyorsun, aptal mısın?
İşte ben de sana böyle kışkırtma çekerim, ağlatırım adamı.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın. Kamera da orada, Allah çarpsın. Eylemle birleştik. Dedim işte bana yardım et kanka dedim. Eyleme dedim böyle böyle akşam mesaj at.
Mesela aptal mısın sen?
Allah çarpsın.
Ya yemiyorum. Git arabanın anahtarını ver.
Kur'an çarpsın, elimi ara. Tamam gel elimi arayalım. Elimi arayalım gel. Faruk diye bilerek kaydettim. Asena nasıl tokat vurdun lan? Kulağım kıpkırmızı oldu.
A few moments later.
Alo.
Kanka Eylem bir şey diyeceğim. Kışkırtma yaptığıma inanmıyorum şu anda. Ağlıyor hüngür hüngür.
Kanka ben eğlen ya.
<laughs>
Ya oha ya.
Nasıl ağlıyor? Nasıl ağlıyor?
Kanka çok kötü oldu. Çok zorlandım.
<laughs>
Ya çok sinirlendim. Çok sinir oldum ya.
Veysel sana hiç yapar mı böyle bir şey?
Ya bir saattir gülüyor karşımda. Ya ne biçim konuştun? Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Of.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Başta ben de güldüm ama sonradan
Gel kameranın biraz yakında konuş. Kameraya el salla.
fark etmedim. Bak Anıl da burada.
Yani böyle bir şey yapılır mı? Sen salak mısın ya? Ne kadar üzüldüm.
Abi sen bana
Her yerim acıdı.
boşanalım bilmem, boşanacağım bilmem. Geç.
Canım şakanız da ya.
Nasıl bana geldin sarıldın böyle. Yani aşkım sen gelsene ben sana öyle bir şey yapamıyorum. Gel buraya.
Ama var ya.
<laughs> Ne oldu? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Asena bana Kalkan'da, villada kışkırtma yapmıştı benim arkadaşlarımla birleşip.
Ya hala ne diyorsun? Böyle bir şey mi yapılır? Ben de sana yapacağım.
Kalkan'da bana kışkırtma yapmıştı.
Aldattım yapacağım ben de sana.
Ben de bunun karşılığında böyle bir şey düşündüm.
Ben ayrılmak istiyorum dedim. Pislik mi yaptım?
Boşanıyorum dedin.
Ayrılmak istiyorum dedim.
Olabilir, ben şimdi sana aynı şeyi mi yapacaktım yani kışkırtma? Ben de aklıma böyle bir şey geldi.
Ama sen görürsün ki bu öcümü alacağım.
Ondan sonra arkadaşlar. <laughs>
Yememiş, içmemiş, sıçmamış. Kendine intikam edinmiş.
Ama dayağı yedi.
Buradan Eylem Şahin ve Anıl kardeşime de çok teşekkür ederim gerçekten.
<laughs>
Bu kışkırtmada benim yanımda oldular.
Sen görürsün. Ben de seni...
Rica ettim ve tamam dediler direkt. Allah razı olsun, onlara da çok teşekkür ederim.
Neden yaptı biliyor musun? Ben onun kışkırtmasında onun arkadaşlarını kullandım diye yememiş, içmemiş.
Evet, evet.
Aynısını ben bunu nasıl yedim ya?
Kışkırtmanın kralını ben yaparım. Bu sosyal medyaya girmek istemiyorum. Girirsem görüyorsunuz neler oluyor.
Heh.
Adamı ağlatırım ha, ağlatırım.
Ben bunu nasıl yedim ya? Ben seni ağlat, sıçıracağım seni.
Annenden çıktığına pişman ederim seni.
Ben seni sıçıracağım ki altına.
Gel karım, hadi sarılalım gel.
Pislik. Sadece bir şey söyleyeceğim bitmeden. Ben de bunun öcünü eğer almazsam ama var ya ruhum bile hissetmeyecek.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Çok pisliksin ya.
Yorumlarda da hangi tür içerikli video istiyorsanız onu çekeceğiz. Bu kışkırtmaları beğeniyorsanız izlemeye ve beğenmeye devam edin. Bak hala vuruyor bana burada. Dur Ato, dur oğlum. Bak Asena, seni bay.
Bak bir dakika arkadaşlar izleyin. Gel bakalım. Hadi. Ne yaptın lan sen şimdi?
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Bak bu hareketimi gördün mü? Şöyle şu tarafta durman güzel oluyor. Şöyle çünkü duracağım.
Tamam hadi.